Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X'ten kayıttayım. Aa, bakın yeni bir soru buldum. Ee, neyse arkadaşlar, az önce bir tane yazı çıktı, onu okumak gerekti. Ee, size bu videoda bir tane burada bir gizli yer var. Bulanlar olmuş olabilir. Ben de bilmiyordum, arkadaşım gösterdi bana. Ama burayı açmak için bundan on bin tane yapmanız gerekiyor. Çok pahalı ama e, çok güçlü petler veriyor. Mesela benden bu çıktı bana ve altmış iki milyar hiç dokunulmamış hali. Bu çıktı, hiç dokunulmamış hali yirmi sekiz milyar. Bu çıktı ve bunun da hiç dokunulmamış hali yirmi üç milyar. Ha, bu da zaten altın hali otuz dört milyar, en güçlüsü. Şöyle bir şey var. Çok pahalı ama buraya. Bundan on tane yapmanız gerekiyor. on. Ee, bana şu çıktı altmış iki milyar. Çok şanslıyım. Ee, ama açmak için bayağı uğraşacaksınız. Ben bunu açmak istiyorum. Şunun, bak bunun büyük hali sanırım. Ben öyle düşünüyorum. Şu anda, şu anda çok hızlı kazanmayı da unuttum. Tamam, devam edebilirim. Ee, bana bu çıksaydı kim bilir ne kadar olacak. Bana buna beş tane çıkarttığımızda ben çok güçlü bir pet yapacağım. Uuu, bakın planım nasıl? Ha bu arada size ben şey de atacaktım ama hala canlı yayın yapmadım. Yapacağım. Vallahi yapacağım. Ee, bu arada ben bunları da saklayacağım çünkü bunlar e, çok değerli petler olacak. Oyun gittikçe. Bu kadar eski bir peti taşıyanlar çok isteyecektir bunları. Şunları da ben hiç bilmediğim şeyi de açtım. Şu da açtım onları ben. Oh. Ee, acaba bu ne kadar vuruyor en güçlü şey, en güçlüleri ya? Kim bilir ne kadar vuruyor. Ne yapayım ben? <coughs> Şimdi ayıplendim. E, benim petlerim böyle işte. Bu ye mesela şurada yetmiş yedi milyar, şu parlayan yetmiş yedi milyar, bu otuz dokuz milyar, bu elli dört milyar, bu da otuz dört müydü bakayım be. O da otuz dört milyar. Bu yirmi sekiz milyar, altmış iki milyar. Yani gizli yerde bayağı güçlü petler var. Ben bugün bir şeyler kırarım belki. Bu arada ben bütün dünyalar açtım. Ee, buraya bile açtım. Neredeyse her yere ışınlanıyorum ben. Gereken her yere ışınlanıyorum. Aslında ben şunu da kasayım.
Orada hala petim varmış benim. Hala var mı? Yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar bekleyeceğiz. elli saat sonra. Evet. <laughs> Bayağı bekledikten sonra bekliyoruz. Neyse. Bekle, bir süre bekledikten sonra ben artık bir şeyler yapabilirim. Ee, bu dünyadan çıkmam gerekiyor. Bir dakika, ben şu şeye gideyim. Dark Chater'a. Neyse. İngilizce. Ege ve İngilizce. Dırırı. Bakalım. Ee, çöp. Ee, hiçbir şey. Benim acilen bir şeyi bir şeyi e, şey yapmam gerekiyor. Dark Matter yapmam gerekiyor. O yüzden şunu Rainbow yapacağım. Ve bu kadar. Ve ha ve e, çok güçlü bir petim olacak. yüz milyar mı? Yoksa daha az mı? yüz milyardan daha az olamaz ki. Rainbow çünkü. Bunun Rainbow'lu yüz milyardır. Ha, bu arada ben buna iki tane yapmam çok iyi olur. Çünkü bir tanesi beş gün sürüyor. Üç tane yaparsam kaç tane, kaç gün sürüyordu? İki gün falan, bir gün falan sürüyordu. Ben iki günü seç, üç günü seçiyorum. Evet, laters. Arkadaşlar ben Brookhaven videosu da çekmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum çünkü. Bankamı soyarım, bir şey mi yaparım, ne yaparım bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Neyse. Ee, bayağı sıkıcı bir... Arkadaşlar bu şeyde biraz sıkıcı şey oluyor. Ben bunu çok çekmeyeceğim videosunu çünkü çok sıkıcı şeyler yapıyorum. Beklemek. Buradan ben bir şey yollayacağım bakalım. Ee, Heh. Bakalım şey nasılmış. Aa, hayır hayır bu değil, bu değil. Bu değil. Bu değil, bu değil. Bu. Dur. Dur buna bir daha yollayayım. Ya. Buna yollayayım. Eh. otuz altı milyar. otuz dokuz milyar. Yeee, adamdan güçlü çıktım da bana şeyini göstermedi. Şunu. Dun dun durururu. Aa, adam gizli yeri açmış. E, aferin. Oo, yok benim. Bakalım Zeus mu adı? Zeus olsa iyi olur. Zeus. Bu bende var. Lola. Benimki de mi Lola? Dur. Lola evet. Ee, bu benim mi bilmiyorum. Benim bir tane vardı burada. Yani adamın. Dur. Benimkinin adı neymiş? Junior. Benimki. Bu değil. Coco bu. Jojo. Heh. Bu zaman artık yapabilirim. Bir dakika. Orada benim hala şey mi var petim? Hangi petim var Allah aşkına? La bu benim petim değil. Yok bu benim petim. Yürü git lan. Gel lan buraya. Ha. Çok garip şey. Aa yeni mi? Ama önce kaykayı açmamız gerekiyor. Neden? Hoverboard. Hoverboard gel lan buraya. Ha ne güzel dönüyor bakın. Arkadaşlar ben video çekmeden önce Demir'den videosunda e, şey bu arada ben kırk takla attım böyle adamlar bana roket attılar, ben kırk takla attım. Ve dedim ki kendime taklacı güvercin. Uy. Aa sonunda kırılıyor. Sonunda kırılıyor. Şuna bakalım. Ben sizi rahatsız Burasını biliyorum zaten. Burayı da biliyorum. Burası bayağı güçsüz bir yer. Dur la. Oy. Bayağı uzağa gitmişim. Sonda bakın böyle arkadaşlar bir tane portal görüyorsunuz ya, ben böyleyim. Ne? Bakamazsınız çünkü beni göremezsiniz. Beni göremezsiniz. Beni öldüremezsiniz. Koşuyorum, koşuyorum. Maratona koşuyorum. Evet, peşerebilirim. Nasıl bir az efekt yapıyorum ben ya? He he, bir tane kalmıştı, onu da harcıyorum. Neden? Nereye gidiyorsun? Çok eğlenceli bir şey bu ya. Nereye gidiyorsun diye yapmak. Yay! Bir dakika. Yuh. Aslında yay. Bundan beş tane ay aa, üç tane daha çıkartırsam çok iyi olur. Namaste. Bakın şimdi eğlenceli olan şeyi göstereceğim. Ee, heh. Şimdi gittiniz ya. Gidiyorsun. Gidiyorsun. Öp. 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 Zeus. Hom. Yoğun. Yoğurt. Kaymaklı yoğurt. Necati'yim ben. Necati. Bir dakika, bunun sahibi kim? Sanırım bu. Tamam. Yollayalım isteği.
Beni göremezsiniz. Beni öldüremezsiniz. Beni yenemezsiniz. Neden? Ne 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 on sekiz saniye. Online. on dört saniye. altı. Oo. Beni öldüremezsiniz. Beni yenemezsiniz. Beni hiçbir şey yapamazsınız. Yolla. Tamam, bu saniye güçsüzmüş. Saniye. Saniye. Arkadaşlar. Ee, ben neden on beş dakika olduğunu bilmiyorum. Ama onu çözeceğiz. Artık böyle yirmi dakikalık videolar çekeceğim. Hoppa. Hoppa. Hoppa luppa. Di, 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 di. Aa. Opera. Opera, opera, zirveden selam. Adana, Adana, zirveden selam. Durmak yok, patlamaya devam. Destek yollayın bana. Çünkü kaldım burada kedi gibi. Miyav, miyav, miyav. Neyse arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Bugünkü videodan başka bir tanesini daha izlemek isterseniz ben çekeceğim. İki dakika sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.